Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir akvaryumun suyla dolduğunu düşünün. Akvaryum, dört birim uzunluğunda, iki birim genişliğinde ve üç birim yükseklikte olsun. Akvaryumu su ile dolduran musluktan dakikada sıfır nokta beş birim küp su aksın. Bu senaryoya göre, değişen farklı niceliklerin ne olduğunu, bir dakika sonra akvaryumda ne kadar su olduğunu ve o andaki suyun derinliğini, akvaryumun tamamen dolmasının ne kadar süreceğini sorabiliriz. Bu videoda birlikte değişen iki niceliğimiz olduğunda, bu nicelikleri nasıl ilişkilendirebileceğimizi ve birindeki değişimin diğerini nasıl etkilediğini anlamaya çalışacağız. Matematik, örüntüleri anlamlandırma sanatıdır. Örüntülerin ortaya çıkmasının bir yolu, iki niceliğin birlikte değişmesidir. Bu durumda, değişen nicelikler arasındaki ilişkiyi sözcüklerle, görsellerle, verilerle ya da bir formülle ifade ederek durumu anlayabiliriz. Su dolan bir akvaryum senaryosunda, zaman, suyun derinliği ve akvaryumdaki toplam su miktarı değişiyor. Bu niceliklerden herhangi ikisi arasında da bir ilişki vardır. Durumu anlamanın yollarından biri, bazı verileri bir tabloda göstermektir. Örneğin, akvaryumun dakikada sıfır nokta beş birim küp suyla dolduğunu gözlemlemek bize bir dakika sonra akvaryumda sıfır nokta beş birim küp su olduğunu, iki dakika sonra bir birim küp su olduğunu ve böyle devam ettiğini gösterir. Verileri ayrıca bir grafik üzerinde de gösterebiliriz. Bunun için T, V sıralı ikililerini koordinat düzlemine yerleştiririz. Bazen birlikte değişen nicelikleri birbirine bağlamak için değişkenler ve bir ya da daha fazla denklem kullanılabilir. Akvaryum örneğinde şu denklemi yazabiliriz. Bu durumda akvaryumdaki suyun bulunduğu alanın uzunluğu her zaman dört birim ve genişliği iki birim olduğundan, akvaryumdaki su hacmi doğrudan suyun yüksekliği h ile ilişkilidir ve bu ilişki şöyle yazılır. Hangi değişkeni yalnız bıraktığımıza bağlı olarak, ya hacmin derinliğe nasıl bağlı olduğunu, ya da derinliğin hacme nasıl bağlı olduğunu görebiliriz. Her iki bakış açısından da şunu gözlemliyoruz. Derinlik veya hacim arttıkça, diğer nicelik de buna bağlı olarak artar. Şimdi de ucu aşağı bakan ve yarıçapı iki birim, yüksekliği de dört birim olan dairesel koni biçimindeki bir tankı düşünelim. Bu tank, sabit bir hızla dakikada sıfır nokta yetmiş beş birim küp suyla dolsun. Bu senaryoda değişen nicelikler arasındaki ilişkileri daha iyi anlamak için cebiri kullanabiliriz. Yarıçapı R ve yüksekliği H olan bir koninin hacmi şu formülle verilir.
Tank dolarken yüzeydeki yarıçap, suyun derinliği ve suyun hacmi sürekli değişir ve birbirine bağlıdır. Tankın yapısı nedeniyle, yarıçap ile yükseklik her zaman aynı oranda değişir. Bu denklemi düzenleyip, hacim denkleminde yerine koyarsak hacim ile yükseklik arasındaki ilişkiyi bulabiliriz. Tanktaki su hacmi sabit şekilde dakikada sıfır nokta yetmiş beş birim küp arttığından şöyle bir tablo oluşturabiliriz. Şimdi de suyun yüksekliğinin zamanla nasıl değiştiğini görebiliriz. Hacim sıfır nokta yetmiş beş birim küp olduğunda şu sonucu elde ederiz. Diğer hacim değerleri için de benzer hesaplamalar yapılırsa, yükseklik değerlerini içeren güncel tablo şöyle olur. Bu veriler iki farklı eksen takımında çizildiğinde, hacim ve yüksekliğin zamana göre nasıl değiştiğini farklı şekillerde görebiliriz. Hacim, zamanla sabit bir hızla artar. Bu, soldaki grafikteki doğrusal görünümden anlaşılır. Buna karşılık, yükseklik zaman geçtikçe daha yavaş artar. Bu durum, sağdaki grafikteki noktaların oluşturduğu eğrinin aşağı doğru kıvrılmasından anlaşılır. Bu farklı davranışlar, tankın şekli nedeniyle gerçekleşir. Başlangıçta, koninin ucuna yakın bölgelerde derinliğe oranla hacim daha az olduğundan ve su sabit bir hızla dolduğundan, suyun yüksekliği hızlı bir şekilde artar. Ancak zaman geçtikçe ve aynı hızda daha fazla su eklendikçe, suyun dolması için daha fazla alan oluşur. Bu da su seviyesinin yükselmesini zorlaştırır. Sonuç olarak, zaman ilerledikçe su yüksekliği giderek daha yavaş artar.